Roblox korku oyunuyla karşınızdayız. Şu an bu kanalın ilk Roblox korku oyunu. Şu abla biraz kötü bir abla. Kardeşine yemek vermemiş. Yok, kardeşini kıskanıp öldürmüş. Sonra kendisi için yemek parası biriktirdiğini öğrenince de cine dönüşmüş. Kardeşinin ağzı kafasına geçmiş. Yani biraz drama queen abla. Cin olmak için kendisini zorlamış bir tık. Biz de ona zehirli fareleri yedirmeye çalışıyoruz. 2 tane yedirdik bile. Video kaydını ortadan başlattığım için üzgünüm. Şu an fare zehirleyip üçüncüyü yediriyoruz.
Üçüncüyü yediriyorum bu.
Bunu da yiyecek şimdi inşallah. Oyun böyle biterse bu arada 2 dakikalık video olur. <laughs> Hiçbir şey çekemedim çünkü.
<laughs> Daha bölümler var da.
Yemedi.
Çanı bir daha açalım.
Galiba ben videoya geldim diye utandı.
Abla gel ver.
Koyan kişi basması lazımdır belki.
Nereye gittin lan?
Cugit sen mi koydun? Gel bir daha bas. E'ye bas.
Ben koydum da basıyorum olmuyor bir
Galiba ölmek istemiyor. Aa, fare kayboldu.
Nasıl ya?
Aa, kapı açıldı.
şey. <laughs> Sadece seni izleyecekler.
Oo, oyun çok çabuk bitti.
Hı hı.
Galiba kazanamadık arkadaşlar. Kazıcılarla beni aldatmaya cüret eder misin? Galiba coştu.
Abla valla tufan yaptı. Biz yapmadık.
Kadın artık diğer ağzıyla Aa, oyun bitmemiş. Koş. Ne oluyor? Öldün mü? Ben ölmüşüm.
Öldüm.
Evet.
Tam baştan oynayacağız galiba.
Herkes öldü galiba. Kapıyı açalım.
Bir daha, bir daha, bir daha koş. Koş, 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 koş. Sakın arkanıza bakmayın. Bakmayın arkanıza sakın. Ben baktım, siz bakmayın. Oh.
Geliyor, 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 geliyor. O ne, o ne?
Koş. O niye, o niye? Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Hayır, ben geride kal.
Sıkıştım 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 ya sıkıştım ya. Sıkıştım ya.
Kim bu? Cugit. Cugit, sadece sen kaldın.
Dikkat git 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 durma.
Cugilim. Hadi Cugit. Hadi Cugit. Zıpla.
Durma. Git
Yakalandı mı? Kaçtı mı?
Geçtim.
Kaçtık galiba. Yine mi koşacağız?
Bu ne?
Koşmuyoruz galiba bu sefer. Bizi izliyor bunlar. Bu şeyler kuşkusuz insan değil. Ne kadar zekisin sen ya.
Ya bir dakika. Aa, meselem vardı.
Allah. Abi niye bağırıyorsun?
Aynen.
Arkadaşlar başarıyor muyuz? Evet. Herkes çok inançlı olduğu için teşekkür ederim.
Bağırmandan korkmuyorum abi. Bağırma.
Herkes çok inançlı olduğu için.
Oo, çok güzel mekan bu arada.
Ev yapak mı buraya ya? Tam şöyle bak.
Minecraft.
Bir kenarı.
Aynen öyle.
<laughs>
Önden giderim arkadaşlar.
Uy şimşekler şimşekler. Arkadaşlar başarıyor muyuz? Evet demeniz lazım şu an çabuk.
Hayır.
Ya
<laughs>
Evet.
bir kere edite koyacağım bir sahne istiyorum ya.
O zaman çok gür bir şekilde evet diye bağırayım.
Hadi bağır. Başarıyor muyuz?
Evet.
<laughs>
Evet.
Nereye geldik? Aman aman burası neresi? Kendim böcek gibisin. Ne oluyor?
Ya.
Gizlen.
Böyle koşalım, bir şey geliyor.
Hayır gizlen. CTRL C.
Dev geliyor.
Ne? Ne devi? Bu en baştaki dev. Ben mi yakalandım? Ne oldu?
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum.
Galiba beni gördü. Evet.
Evet, baga girmiş.
O gizlen diyor hedef.
Neredeyim ben?
Herhalde o saldırırken CTRL mi basacağız? Ne yapacağız? Kocaman bir şey lan.
Çalıların arasına
Eğilin, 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 eğilin.
Yine yakalandık ya.
Yine gördüm. Yine yakaladım.
Ne yapacağız acaba?
Çalıların arasına da eğileceğiz.
Aşağı atlayabiliyoruz mu? Aa ölüyormuşuz. Bence kadının bir hareketini bekleyeceğiz.
Yine öldüm.
Kadın geri çıkacak şimdi. Çık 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 çık. Öldünüz mü?
Yok.
Ben öldüm de.
Tufan abi çalılara koş.
Koşuyorum koşuyorum. Koşamıyorum, shift'e basmıyor.
Gördü galiba beni.
Görmedi görmedi. Görmedi.
Tamam, görmedi şu an.
Gitmesi lazım. Gitti şu an. Koş.
Aa evet, çağladı, görmüyor.
Koş. Koş Tufan. Yapabilirsin. Bakma. Bakma ona. Çok.
Nereye koşuyor?
Koş. Koş ya.
Nereye koşuyoruz ki hakikaten?
Ne bileyim. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Koş. Koş. Koş.
Ya beni köprüde yakaladı ya.
Ben köprüden geçtim de nereye gideceğim?
Hadi. Yes.
Geçtik mi?
Geçtik. Başka bir bölüm.
Oyun baktı biz geçemiyoruz, direkt ışınladı ya.
Ya geçtim diyorum ya arkadaşlar, bana niye hiç güvenmiyorsunuz?
Ya sen geçtin, biz geçemedik.
Evet.
Bana olan güveniniz gözlerimi yaşartıyor. Ne oluyor? Ben en arkada kaldım.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Arkadan geliyor.
Allah belanızı vermesin sizin ya.
Koş.
Vallahi en arkada gene ben kaldım. Staminam bitiyor. <laughs> Ne?
Bırak lan Tufan'ı.
Bana abi inanıyorum sana.
Bırak lan.
Seni unutmayacağım.
Sana ye onu.
Seni unutmayacağım. Ah.
Geliyor geliyor.
Tufan'ım koş. Tufan'ım koş.
Oh. Oh.
Jumpscare atmadı.
Tamam.
Kaçtın mı?
Geçtim geçtim.
Biri geçti.
Geçtim. Tamam.
Mustafa'm sen mi önümdeydin? Allah seni kahretsin.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Kesin yine arkamızdan gelecek ha. Hayır gelmiyor.
Gel buraya koş.
Bu heykelden korkuyorum birazcık.
Burada güzel motifli bir heykel var. Aa, tepemizden geçti.
Bu kuş geçti. Bu heykeli ben oyunun açılışında görmüştüm. Tabii izleyicilere gösteremedik orayı. Evet.
Yine bir ev.
Mustafa'm neredesin?
Ve üst kat.
Hemen üst kata niye çıktık ya?
Şu an gitti.
Mustafa'm hayır. Hayır.
Geldim geldim.
Heh tamam.
Geldim. Geldim. Geldim.
<laughs> Tam dramaya bağlamıştım yani, güzel.
Vallahi çok üzülmüştü yani Tufan abi.
Evet.
Biz ne arıyoruz? Ne arıyoruz bu arada?
Bilmiyorum ki, bence bir alt kata mı insek?
Devam edeceğiz herhalde. O evde takılmayak ya. Arka tarafı da var.
Tamam.
Nerede nerede?
İnemiyor ki.
Herhalde tasarlayıcı şey demek istemiş.
Aşağı kata inin.
Ben burayı tasarlayabiliyorum. Kapıyı bulamıyorum arkadaşlar, girdiğim kapıyı.
Ben de. Şaşırdım.
Önce aşağı inmemiz lazım ama.
Ben Bir dakika.
Ha Mustafa abi.
Heh, tamam.
Ya, arkana bak arkana.
Heh.
Yanlış yöne gidiyorsunuz. Heykel orada, oradan geldi.
Ben iyice,
Heykele mi gidiyoruz?
Yok yok, eve tekrar gelin.
Heh. Bak burada bir yer var.
Buradayım.
Burada bir yer var.
biz iyice zoraya bağladık ya.
Evet sanki. Kanka burası yanlış yol.
Ya gelin getireceğim işte sizi ya.
Gel gel.
Allah Allah.
Seni göremiyoruz ki. Sen cin mi oldun?
Bana gelin.
Heh tamam.
Bana gelin. Buradayım. Heh.
Ha, oğlum dümdüz geçmem <laughs> gerekiyormuş.
<laughs>
Bu eve girebiliyoruz mu acaba? Loot falan var mı? Baksak mıydı? Açılmıyor, yok. 2 dakikada nereye gittiniz ha?
Ben dümdüz koşuyorum ya. Bu ne ya?
Solda da bir yer var. Dur la bir videoya ben de alayım dur.
Burada bir arkadaş buldum.
Hani
Tanışak mı?
Aha.
tanışsana. Çok yaklaşma, ağzı kok.
Hadi.
Üf. Sarımsak yemiş biraz.
Yok ya dişleri temiz. Beyaz beyaz.
Üstüne atlamayı deneyelim.
Atlanmıyor ya.
Bence birazdan bize saldıracak gibi. Oğlum.
Evet.
Yok ya.
Ağzım büyük olabilir.
Burada bir yerli var.
Hani bekleyin dur, her şeyi keşfediyor adam ya önden önden.
Uzaylı bu.
Bekle tut tufan gitsin.
Tufan abi döveyim mi? Döveyim mi?
Dur bakayım. Bu NPC ya. Aa konuşayım dur. Bir ziyaretçi. Burada senin türünü hiç görmedim. Tamam. Tekne mi arıyorsunuz? Çok yakında ayrılıyor musunuz? Evet. Etrafta bir tane görmedim. Belki yaşlı Keno ile konuşabilirsin. İhtiyar Keno her şeyi biliyor. Onunla konuşmak istiyorsan o nehrin kıyısındadır. Nehrin kıyısında.
Neyinin kıyısı?
Hemen gidiyor ya. Işığı da kapatıyor görmeyeyim diye. Yok. Ha bir yere ışınlanmış.
Gidelim bakayım. Kim bu? O şurada mağara var.
Aa,
Aa,
Nereye gidiyor?
aa bir dakika durun durun. Durun.
ben mağaraya
Dur az durun. Durun olduğunuz yerde dur. Heh tamam devam edin şimdi.
Ya.
<laughs> öyle geçecek.
<laughs> Allah'ım ya. Başka durduramazdım ben sizi.
<laughs>
Aa nehir. Yok bu göl. Coğrafya bilgisi.
Niye yok bu
Aa ışıklı bir yer. Bence burada bir şey var arkadaşlar.
Kesin.
Giriyorum.
Hiçbir şey yok.
Giremiyor.
Bilmiyorum ki.
Öne geçti gene ya.
Aha bu kim?
Ne?
Baktım yere bakın.
Sen konuşmamız gereken kişi misin acaba?
Slenderman mi?
Oo bana bakıyor. Merhaba.
Tufan abi döveyim mi bunu?
Bana aşık oldu galiba.
Sana mı karşı?
Öyle bir etkim vardır evet falan.
Bana da bakıyor bu.
<laughs> Şaka şaka.
Ondan her yerde var ya. Bak burada adamdan konuşuyor.
Ben bu kadar egoist değilim. Bu oyun için yaptım sadece. Oo.
Üç tane.
Ama sizin fazla olmanız sizin değerinizi azaltıyor, farkında mısınız? Biraz azaltın birbirinizi.
Buradaki de
Aa, burada da çan var. Kesin bak. Kadını çağırıp burada bir şey yakacağız.
Tamam. Ha buraya gidiyor.
Yok çayan değil. Çok
Anahtarı bul.
Ona göre.
O zaman şu
Aa açabiliyoruz burayı. Aa açamıyoruz.
Hı.
Her şeyi benden önce keşfediyorsunuz.
anahtar lazım.
Hiç hoşuma gitmiyor.
Evet.
Bu arkadaş nereye bakıyor?
Aa bu kapı açılıyor mu acaba? Yok. Oradan devam edebileceğimiz bir yer var mı arkadaşlar?
Yok.
Yok. Tamam. Anahtar bulalım. Oo bir şey buldum. Arkadaşlar buraya gelmeniz lazım. Şeytan.
Konuştuğun adam bu herhalde.
Biraz çok iyi bir geçmişi olan beyefendi gibi durmuyorsunuz ama. Bana diyor ki şu an. İnsan kokusu kokuyorsun. Çağlardan beri bir tane görmedim. Evet insanım. Senin gibi zayıf bir delikanlı büyük Nure'yi Nure demeyeceğim. Nuri diyeceğim. Nuri'yi geçmeyi başarabilir mi? İmkansız. Tüm bu soruların karşılığında bana bir şey getirmeye ne dersin?
Bir şey söyledi bana. Bana bir şey
Kör cadı tarafından korunan bir Seishin küresi çal. Sonra bilmeniz gerekenleri size söyleyeceğim. Sizin için niye bunu yapacağız?
Köy artık güvenli değil. Onu söyleyebilirim size.
Küreyi kendim çalabilirim ancak ne demek güvenli değil. Kirobara kültü acımasızdır. Sürekli izlenirsiniz.
nasıl güvenmedi?
Mustafa abi gel. Köyde dolaşan bir tane aygır var.
Bakayım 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 bakayım.
Nerede?
İzlenebiliyoruz mu o aygırdan?
Evet. Baktım yönde. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor şu an.
Şu an geliyor evet. Aygır bizim...
Bayağı geliyor şu an. Mustafa abiye geliyor.
Çömelin ölü taklidi yapın belki. Ha buraya kadar gelemiyor. Cinin yanına gelemiyor. Gelsene lan kapışsana. Kapışsana lan.
Ölü taklidi yapın.
Sonra evet benim yine
Acaba sen o ablanın kocası olabilir misin? Arkadaşlarımın yenmesi. Aa buraya gel. Ay, ay.
Toplam kötü şeyler yapıyor.
Ben bu eve girdim mi az önce giremediğimiz odaya.
Odalara girebiliyoruz bu arada.
Arkadaşlar ben en baştan başladım.
Sen demiştin ya Tufan abi buraya ışıkla buraya kesin girebiliyoruzdur diye.
He. Demek yaratığın spawn olması gerekiyormuş. Ne oluyor?
Oh.
Ne oldu? Demin ne oldu? Bir ses geldi.
Ben bir eve girdim sanırım benim yüzümden.
Mustafa'm öyle tek başına şeyler yapma ya. Bizi düşün.
Kafası olmayan bir heykel.
Ben de girdim.
Oh, ben ne oluyormuş? Ben ne oluyormuş?
Bu ne la?
Heykeller tak tak diye ani hareket ediyor.
Arkadaşlar maymunlar birlikte güçlü.
<laughs>
Şu an benim burada kızın olduğu heykeli gösteriyor.
Ben de bir eve girdim şu an. Abla. Biraz kafanız bitik.
Oğlum kapı açılmıyor.
Kafanız biraz boynunuz sanki şey olmuş da.
Oğlum kapı açılmıyor ki.
Abla seninle konuşabiliyoruz mu? Konuşamıyoruz.
Ben niye girdim evine? Hiçbir şey yok.
Bu ne? Boya. Aa boya yapıyorum. 44 saniyem var. Acaba yapamazsam ne oluyor acaba? Abla. Abla tamam yapacağım.
Beni etkiledi ya.
Yapacağım abla. Abla sanki bir hata yaparsam beni güzel eğitecekmiş gibi.
<laughs> Biz nerede doğuyoruz lan?
Abla. 27 saniye kaldı ha. Şaşırdım birazcık inşallah. Ama senin verdiğin boya kalitesiz şimdi. Ben bu kadar yapabilirim. Öyle bakma bana. Oldu işte. Geçtim değil mi?
Abla çok mutlu gözüküyorsun. Hediyem nerede? Ben düzgün yapamadım mı acaba arkadaşlar? Bir daha mı yapsam? Bir daha deneyemiyorum. Bana hiçbir şey vermedi. Yani mini bir oyun mu oynayacaktık sadece? Abla, kafana mum sokarım ha.
Eller heykeli gösteriyor, heykel burayı gösteriyor.
Ne önemli bir şey söylüyormuşsun gibi hissettim şu an.
Anahtarı buldum.
Evet, bir onu hissettik.
Bayağı hissettik.
<laughs> Bayağı hissettik.
Tamam, anahtarı ne yapacağım? Ve ölmek istemiyorum.
Yani
İmdat.
tok diyor Mustafa abi anahtarı buluyor böyle.
<laughs>
Saat 12 olmuş. Bir anneanneme sorayım eğer şeyse. Ne yapsak, oyunu burada mı bıraksak? Siz de uyuyacak mısınız acaba? Ben balkona geçeceğim eğer uyumayacaksınız.
Bana hiç fark etmez.
Bana fark etmiyor.
Oo.
Anahtarı ne yapacağım?
Yani sen de şu saatte de okulu bırak buraya gel de koşa koşa gelirim
Umarım ölmem.
<laughs> Ya adamsın.
ya.
Tamam, anneannem kendini MasterChef'te kaptırdı şu an.
Ve evde
Devam ediyor.
<laughs>
yatak.
MasterChef'e katıldı. Bu da
Ay seni canavar sandım.
Mustafa abi evden çıkman lazım.
Arkadaşlar ben yine bir boklar yedim.
Anahtarla büyük bir ev vardı Mustafa, orayı açmamız lazım. Hani en son gittiğimiz var ya.
Ev.
Canavar bende çünkü. O yüzden size yok.
He, kanka Allah yardım etsin.
Uy, kaçtım tamam. Şerefsiz anahtarı buldum diye bana gelmiş. Girdim odaya, girdim eve. Son anda.
Bu sen misin yoksa?
Ha, dev geri geldi.
Mustafa? Ha yok, Cugili'ymiş.
Hocam ev devin olduğu yerlerdeyim. O evlerden birini.
D bize geliyor bu arada sanki.
Hocam siz evlerden çıkmayın, ben sizi
Bana geliyor. Girdim. Abla, seni göreceğimi hiç mutlu olacağımı düşünmemiştim. Gel resim yapalım birazcık. Biraz <laughs> kafamı dağıtmam lazım.
Nasıl?
Çıktım. Çıktım tamam.
Lan dert bitmiyor ya.
Bana geldi ya. Gel al beni ya.
Arkadaşlar oyun geldi. Evet.
Mutlu oldun mu?
Aha Mustafa abi yaptı. İnternet gitti herhalde.
Gelsene lan.
Arkadaşlar anahtarı yine buldum.
Gelsene lan. Yine mi buldun?
Evet.
Neredesin?
Ezberledim.
Yo neredesin Mustafa?
Doğduğumuz yere gelsene. Doğduğumuz yere.
Orada mıymış ta? Mustafa'm yaratık bizden de ileride.
Yok o.
Buraya kadar gelebilirsin güvenli bir şekilde.
Mağara ve şey gözüküyordu ya. Mağara.
Allah belanı. Arkadaşlar canavar yanımda değildi. Bir anda ışınlandı.
Ya ben zaten uzaktan izliyordum sizi. Arkandan koştu koştu yakaladı seni.
He, arkamdan koştuysa bilemem. Mustafa'm neredesin? En baştayım bak şimdi. Arkadaşlar neredesiniz?
Evde.
Çık evden çık.
Dolaşıyorum öyle hava alıyor.
Arkadaşlar bana geliyor bu. Tamam, buraya kuru kafanın oraya gelemiyor.
Mustafa abi burada diğerleri ev inceleyin diyor.
Mum yaktım.
Önce diğer evleri incele diyor.
Bu ne?
Çömün. Çöm çöm.
Oha, orada ölünce en baş...
Ondan sonra falan. Yakaladı ne?
Orada sakın ölmeyin ha.
Tamam.
Direkt en başa.
Çok geç oldu.
Şu an yukarıda, haberiniz olsun, yukarıda biri varsa. Ben Mustafa'yı aramaktan vazgeçtim. O aramayınca daha çok ortaya çıkıyor gibi hissediyorum. Odalara girebiliyoruz mu? Çömerek hareket ediyorum. En alt kata ineceğim. Hayır.
Abi yakalanma yalnız. Abi ötüyor. Yakaladı.
Evet, yakalanmayalım.
Kötü kötü şeyler yapıyor bize.
Aa, buradan geçiş mi varmış?
Oo, günaydın. Bayağı kötü. Burada enerjini topla biraz. Yavaş gel burada bekle.
Tamam.
Enerjini topla, dur bekle bekle.
Sen neredesin?
Enerji fullendiğinde koş.
Ya hak. Ama şimdi sen önce onun dikkatini çekiyorsun. Sonra beni öldürecek <laughs> arka.
Gel gel gel. Şunun altında bekle.
Geldim.
Enerjini topla. Şunun altında bekle. Gelemiyor buraya. Ve enerjini topla.
Ya kapıya gelemiyor mu?
Evet, burada beklersin gelemiyor. Bakayım abi nerede?
Ezberlemiş.
Yok gibi. Gel.
Tamam.
Gel koş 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 koş.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
Burada değil, bu ev değil, bu ev değil.
Allah'ım.
Koş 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 koş.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Gel gel bu ev, bu ev, bu ev, bu ev.
Yetişemeyeceğim.
Gel.
Tamam.
Şimdi içeri girdiğinde abla senin karşılıyor. Ablaya git selam ver hadi.
Tamam.
Benim selamımı söyle ablaya.
Abla, Mustafa'nın selamı var sana. Abla.
Git, çok güzel şeyler yapıyor sana. Git git. Al.
Ya kadının ne anlıyor bizim nerede?
Bak ne yapıyor sana abla. Git abla ne yapıyor sana, git.
Yok, ablaya gidesim yok benim şu an. Abla üst kata gitti galiba.
Ben, ben de git ya, bir şey yapmıyor zaten.
Abla geliyor, abla geliyor. Koş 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 koş.
Buraya gir, buraya gir, bu odaya gir, bu odaya gir.
Tamam.
Giremiyorum ya. Tufan sana bir yer göstereceğim, o mumu yak, tamam mı?
Tamam tamam, yakacağım.
Ablanın gittiği yerde Ayaz. Abla.
Tamam, arkasından gidelim. Sessizce CTRL.
Abla dönüyor, abla dönüyor, abla dönüyor, abla dönüyor, abla dönüyor.
Bence ışığı yakma. Ve CTRL'e bas.
Abla
Şaka yapmıyorum. F'ye bas. Yakma şu ışığı.
dur, dur. Gel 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 gel.
Yakma şu ışığı, yakma. Peşimize gelecek.
Şurayı, şunu yak, şunu yak, şunu yak.
Yaktım yaktım.
Aa yakılı zaten, yakılı zaten, tamam gel.
Emin miyiz yakılı olduğunu? Hiç yakılı gibi durmuyor çünkü de.
Yakılı. Aa bu yakılı değil ama. Sanki.
Ah, yaktım.
Evet, aferin.
Şimdi şu an çocuğun eline.
Bunlar
Mustafa ablayla U çiziyoruz. Yukarıya mı çıksak? Gel yukarıya çık.
Gel bunu da yak, bunu da yak, bunu da yak, bunu.
Yak onu, yak onu, yak onu sen.
Bunu yak. Tamam. Yok.
Ben de yukarıdaki mumları yakıyorum.
Yak. Sandım.
Bu yanıyor mu?
Abla nerede?
Abla.
Mustafa'm bu yanıyor gibi gözüküyor ama yanmıyor. Niye?
Bilmiyorum, bazen o geliyor. Bana da.
Abla yukarı çıkıyor.
Deme.
Cugit deme, Cugit.
Aşağıda şu an. Tamam.
Cugit karar ver.
Ya fake atıyor, ne yapayım?
Yine sönüyor mu mumlar? Ana,
Evet.
Abla söndürüyor muhtemelen.
Beni nasıl gördün?
abla söndürmüyor.
Abla söndürüyor evet. Hızlı yapmamız lazım.
Evet hakikaten söndürüyor lan. Hepsini yine yaptım.
Aa yaktım, söndürüyor, üflüyor.
O söndürmüyor.
Kaç tane abla var ya? Ben buradayken nasıl bir
<laughs>
Hayır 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 öyle değil. Uzaktan yapıyor galiba.
He.
Bak yakıyorum. Sönecek yine. Sırası mı var acaba bu ışıkların? Arkadaşlar ışıkların sırası olabilir mi?
Ben de aşağıda. Niye?
Bitti mi?
Aa, aynı anda mı yakacağız acaba?
Ha, tamam.
Hepsi mi? Abla geldi yukarıya, abla geldi yukarıya.
Ama kaç tane var ki?
Dur, dur oğlum, dur.
Tamam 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 tamam. Şuk şuk şuk.
Ölme.
Şuk şuk. O kadar hızlı koşamıyor.
Tamam, koş.
O kadar hızlı koşamıyor. Ben bunu oyalayacağım. İnternet gitti. Bence bu evlerde bir şifre var. Okumamız lazım. O boyalı ablanın evine mi girsek?
Şifre ki ya.
Bana geliyor. Girdim.
Neyse dur bakayım şöyle.
Ya maksat herhalde sadece ezmemiz lazım o animasyonları görmemiz lazım herhalde.
Ya
Tamam ben bir yerlere girdim.
bu evde de resimler var ama ne anlama geliyor?
Bu ne lan? Yılanla abla. Aa.
Heh, ben oradaydım işte. Onun önünde bak resim var. Onu bir tıkla boyayabiliyor musun?
Yok hiçbir. Bakayım olmuyor. Evet diyorum. İlk tabloyu gördüğünüzde söyleyin bana.
Biraz zeka gerektirmeyen oyun olsaydı daha güzel olacak. Aa buldum. İlk tablo şey.
Ne?
Yere bakan bembeyazlı bir abla var böyle etrafı bembeyaz. Ah orada da şey var. Robin. Vano'daki Robin. Tamam. Vano'daki Robin. Elinde kurt tutuyor. Elinde kurt tutuyor.
Sen dediğin ilk tablo nerede?
Elinde kurt tutuyor.
Ben öldüm de.
Elinde kurt tutuyor.
Elde kurt tutan bir tablo vardı doğru.
Düşmez ya.
Hah geçtiniz tamam.
Ne oldu?
Ne oldu? Ya, hayır envanterimde gözükmüyordu.
Aha.
Adam güvendesin artık.
Oh be.
Bitmedi.
Vallahi bunu aldım ya.
Bitmiyor. Aa konuşabiliyoruz.
YouTube'dan baktın değil mi?
Seni izliyorum.
Bu arkadaki.
Diğerlerinin hepsi gibi. YouTube'dan mı baktınız? Vay be yaşlı kenar adam.
Cugit muhtemelen YouTube'dan baktım. Yoksa bilemez öyle.
Bir şeyler diyor işte ama çok da önemli değil.
Bu arkadaş niye bizimle geliyor? Ben kendi odamı kendim bulabileceğimi düşünüyorum yani.
Oo. Oo, arkadaşlar burası değişik bir yer.
Bu oyun ne zaman bitiyor acaba arkadaşlar? Ne
Bu elde bitmezse kapatırız artık.
Bitecek gibi.
Oo. Ne oluyor? Abi niye şov yapıyorsun?
Yok bir şey yok, oyun.
Niye şov yapıyorsun?
Oyun istiyor oyun.
Madem öldürmek istiyorsun öldür işte ilk çıktığında.
Kocaman gemi var ha.
Ne bu? Mızıka mı?
Gemiye gidelim.
Bu kadar mıydı arkadaşlar? Bu bölümü <laughs> geçtik mi? Ne diyor?
Ya yine bir yere attı. <laughs>
Hava diyor.
Bir eşek.
Bir şey çıkacak.
Oksijenini alıyor diyor. Bir şeyler diyor.